Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2024 yılı 4. çeyrek bilançosu açıklanan EREĞLİ Demir Çelik şirketinin analizini yapacağız. Önce bir temel analiz yapacağız, ardından teknik analiz yapacağız. Analize başlamadan önce de arkadaşlar bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, bizleri de desteklemek istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup 100.000 abone olma yolunda bizlere destek olmayı isterseniz bekleriz hepinizi. Haydi gelin başlayalım. Evet, analize başlamadan önce arkadaşlar
Bitlo kripto para platformu sunar.
malum kripto para piyasasında çok büyük hareketler görünebiliyor. Sizler de yerli kripto para borsası olan Bitlo üzerinde, Bitlo kripto para platformu üzerinde yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Bitlo kripto para platformunun açıklama kısmında linkini bıraktım. Aynı zamanda Bitlo kripto para noktasında BTL token olarak kendi kripto parasını çıkarıyor. Ön başvuru yapabilirsiniz. Önden fırsatları değerlendirebilirsiniz. Linkten gidip kayıt olan yeni üyeleri özelde bir aylık S-Sports Plus, yani bir aylık paralı üyelik bedava şekilde hediye ediliyor. Bilginiz olsun.
Bitlo kripto para platformu sundu.
Bakalım şimdi Ereğli'ye. Metal ana sanayiydi. BİST 30 Yıldız Pazar'da bulunan Ereğli fiili dolaşım halka açık tarafında bir değişim yok. %48 olarak yoluna devam ediyorken beta katsayısı stabil kalmış. 0.93'müş. Şu anda da 0.91. Borsa İstanbul'a göre bir tık yavaş hareket ediyor. Bunu söyleyelim. Likidite oranlara baktığımızda cari oran 1.5'tan 2.40'a çıkmış. İyi, başarılı. Cebindeki para artmış. Borçluluğuna göre daha iyi duruma gelmiş. Likit oran 0.54 yetersizken 1.14 yeterli kısma gelmiş. Nakit oran 29'dan 74'lere gelmiş. Muazzam şekilde cebinde nakit ve nakit benzeri var. Temettü kararı öncesi iyi bir nakit tutuyor. Bu da temettücüler için iyi bir şey. Karlılık oranlarına baktığımızda yüzdesel bazda 1.66'dan 3.67'ye çıkarmış. Yani 3.67 düşük gibi görünse de geçmişine göre artırmış. Bu başarılı. Brüt esas faaliyet kar marjı 10.5'muş. Şu anda da yaklaşık 9.80-10 seviyesinde stabil diyebiliriz. Esas faaliyetlerinden elde ettiği kar marjına baktığımızda ise 7.8'miş. Şu an 6 seviyesinde. Devam ettiğimizde FAVÖK marjına bakalım. Yıllık bazda 11.5, şu an 10.5. Net kar marjı 2.7 iken 6.6'ya çıkmış. Güzel.
Yani biraz daha brüt esas faaliyet kar marjı tarafı stabil tarafta gittiğini söyleyebiliriz. Böyle yoğun artarak gelen bir şey yok o noktada. Öz sermaye karlılığı %2,5 iken 6,5'a çıkmış. %6,5'luk geçmişine göre daha iyi bir oranda bir öz sermaye karlılığı var. Güzel. Maliyet oranları tarafına baktığımızda ise 5.6'dan 6.1'e maliyet tarafında kısmi bir artış da söz konusu. Şimdi buradaki kar marjları tarafı nötr pozitif, yani böyle ciddi uçan kaçan değil, kötü de değil, nötrümsü pozitiflik bulunuyor. Birazdan sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğim. Hisse başı kar 1 lira 15'ten kuruştan 1.93'e çıkmış. Yani şirket bugün dese ki ben işte bir temettü dağıtacağım, karın hepsini vereceğim dese 1.93 brüt 1.93'ten temettü dağıtabilir. Maksimum vermek isterse açıkçası 1.5 civarlarında büyük kurumların beklentileri söz konusu. Devam edelim. Şirketin PEG oranına baktığımızda 0.46 negatifken şu an 0.19. Birin altına düşmüş, 0.01'lere yakın ve büyüme potansiyeli sunduğunu bizlere gösteriyor. ROIC oran 5.1 iken şu an 3.6. Stabilimsi. Biraz daha öz sermayesini verimsiz kullanıyor diyebiliriz ama çok bir şey diyemeyiz. Stabil, yani ciddi net bir hareket görünmüyor bu noktada. ROIC oranına baktığımızda 0.06. ROE'ye yakın yani. ROE kaçtı burada baktığımızda 6 puandı. Bu da 0.06. Tam bir Warren Buffett hissesi diyebiliriz. ROIC ile ROE birbiriyle aynı neredeyse. Devam edelim. Faaliyet oranları tarafına baktığımızda aktif devir hızı 0.61 0.56 olmuş. Stabil, çok değişik bir durum yok. İhracat oranı 10.7, yani 10 puandan 17.5 puana çıkmış. İhracat tarafında bir artış söz konusu. Stok devir hızı 2.25'miş, 2 şu anda 2.26. Stok talep tarafı benzer. Stok devir hızı birbiriyle aynı neredeyse. Ne kadarlık bir stok tutuyormuş merak ettik. Geçtiğimiz sene 67 milyarken bu sene 78 milyarlık stok tutuyor. Yabancı para net pozisyonu 3 milyar TL pozitif. Geçtiğimiz sene eksi 659 milyonlardaydı. Yani bu noktada da başarılı bir şekilde yabancı para net pozisyonu görüyoruz. Maddi olmayan duran varlıklar tarafı 8.1 milyardan 9.3 milyara çıkmış. Maddi olmayan duran varlıklardaki artış da gelecek adına daha böyle güzel mesajlar içeriyor. Şirketin amortismanlarının satışların maliyetini oranı kısmına baktığımız vakit şöyle sezonsal olarak düşüşler görsek de şu an tarihi zirvelerde son 2022'den itibaren 4.8 seviyesine. Biz bunun zirvede olmasını hiç istemeyiz. Tam aksine düşüşte, dipte olmasını isteriz. Şu an zirvelerde gibi duruyor. Yani bu yukarıda olması iyi bir şey değil. Bunun düşmesi lazım. Yabancı para net pozisyonunda 3 milyar TL'lik artıda olduğunu söylemiştik. Buradan da tekrardan söylersek yanlış olmayacaktır. Ereğli'nin yatırımlarına bakalım. %38'lik yatırımlarında bir artış var. Şirket hala yatırım yapmaya devam ediyor. Yani geri durduğu yok. Yatırım yapması da gelecek adına hala ben bu piyasada varım.
Ve ben yatırım yapılabilecek en iyi şirketten biri olmak istedim mantığıyla yatırımlarına devam ediyor. Şirketin borçluluğuna bakalım. Baktığımızda %42,5'luk bir borçluluk var şirket tarafında. Geçtiğimiz sene %38 seviyesindeymiş. 4 puanlık bir artış var. Ciddi bir artış değil. 40-60 arası zaten kabul bir noktada. Yani ama geçtiğimiz dönemlere göre şu an en yüksek borçluluk seviyesinde olduğunu söylersek de yanlış olmayacak. Buralar zirve borçluluklar olabilir. Tıpkı daha deminki dediğimiz amortisman tarafı gibi. Ucuzluk pahalılık tarafına gelin şöyle bir bakalım. Ucuzluk pahalılık tarafına. Bulunduğu sektör fiyat kazanç oranı 15,5, EREĞLİ 12. Sektörüne göre ucuz kalıyor mesela. Geçtiğimiz dönemlerde 70 FK ile işlem gördüğü dönemler vardı. Yani FK'sı 70. Şu an 12 topladı yani biraz daha kendisini. Piyasa değeri defter değeri tarafında sektörü 0.99, EREĞLİ 0.69. Burada da ucuz kalıyor. FD Favök tarafında sektör 11.5, EREĞLİ 10.8. Burada da ucuz kalıyor. 3 rasyonun 3'ünde de ucuzluğu var ve PEG oranı da büyüme potansiyelini ciddi manada barındırıyor. Bunlar güzel. Piotrowski F-Score yani değer yatırımı açısından da Ereğli'yi incelersek 4 puandan 6 puana gelmiş. Yani orta puandan orta iyi seviyeye çıkarmış. Maksimum 9 olabiliyor. Bu noktada değer yatırım açısından da hala böyle talep görebilecek bir noktaya çekebilmiş kendisini. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Çeyreklik bazda <clears throat> satışlar %38'lik bir artış var. Esas faaliyet karı %43'lük bir artış var. Net dönem karı %234 görünüyor. Net dönem karında bu depremden dolayı sigorta parası vesaire 250 milyonda öyle bir meblağ para girişi oldu. Biraz o buraya şişirmiş. Ama esas faaliyet karı da satışların üstünde artmış. Bunlar güzel. PEG oranı mesela burada 0.05 görünüyor. Daha iyi. Yani daha iyi yorumlamış. Çok daha büyük bir büyüme potansiyeli sunuyor gelecek adına. Kaynak dağılımına baktığımızda kaynak %57'si öz kaynaklarından oluşuyor. Kısa vade %18, uzun vade %25. Borçluluk tarafı da rahat yani çok sıkıntı değil. Bu noktada hoşuma giden diğer taraflardan bir tanesi. Karneye baktığımızda karlılık 6'da 2. Birazdan nötrümsü demiştik daha demin kar marjında hatırlarsınız. Büyüme 6'da 5. Büyüme potansiyeli sunuyor diye devamlı söylemiştik. Borçluluk 6'da 4. Yani 5 üstünden 3-3,5'luk bir karne var. Ereğli'ye baktığımızda en fazla hangi fonlarda bulunuyor? Şu anda 123 adet yatırım fonu Ereğli'yi tercih ediyor. Yani 123 adet fon müdürü, bunun analistleri Ereğli'yi tercih etmiş, fonuna koymuş ve büyük fonların birçoğunu da görebiliyoruz şu anda. Analiz tavsiyelerine baktığımızda burada işte aracı kurumları, işte Kuveyt Türk'ten yatırım finansmanı aşağıda vakıf yatırıma kadar Ereğli ile alakalı ciddi beklentilerde olan kurumlar da var. %44, %50, %56'lık marjlar verenler de var.
%28'lik marjlar verenler de var en düşük. Hatta %5 de var. Biraz daha medyanına baktığımızda bir tık daha yukarı yönlü bekleyebiliriz bu noktada. Bilginiz olsun. Sonuç. Nasıl bir temel analiz? Teknik analize geçmeden önce söyleyelim. Temel analiz tarafı kendine gelmeye başlayan, toplayan, daha da iyi olması gereken ama ufak ufak böyle pozitif emarelerde bulunan bir şirket olarak karşımızda. Daha olmuş mudur? Olmamıştır. Yani daha tam olarak olmamıştır. Biraz daha beklemek gerekiyor. Biraz daha zamanı var. Biraz daha aslında HRC fiyatı kaynaklı da satışları artırsa da HRC fiyatı kaynaklı da gol yediği yerler olmuş gibi duruyor bu noktada. Önümüzdeki süreç geçtiğimiz sürece göre EREĞLİ açısından daha pozitif bir süreç olacağını düşünüyorum. Temel analiz tarafı bu şekilde. Gelin bir de teknik analize bakalım. Evet, teknik analize baktığımız vakit EREĞLİ şu an teknik manada negatif trend tarafında kalıyor. Bu bir negatif trend tarafında kalıyor. Negatif trend ne zaman pozitife döner? Soru 1. 25 liranın üstüne atar tutunabilirse pozitifleşebilir. 1. Özellikle EREĞLİ 23'ün üstünde kaldığı sürece, bu kısa süre, kısa vadeli süreçte 23'ün üstünde kaldığı sürece daha böyle pozitif günler, daha alım yönlü hareketler görebiliriz. Yani 23,5 demeyelim, 23.2 ve 23 seviyeleri çok önemli bir destek. Ve 21,5 seviyesinden de gelip Ereğli'yi devamlı alıyorlar. Yani 21,5 seviyesi de en önemli desteklerden biri. Destekleri konuştuk. Direnç tarafına baktığımızda 24 ve 25 seviyeleri çok önemli dirençler. Özellikle 25'in üstüne attığı zaman daha böyle rahatlayabilir 25'in üstünde. Çünkü 200 günlük ortalamasını üstüne atmış oluyor. Şimdi Ereğli'de bakın uzun süreli şöyle bir şey var. Kama. Ne zamandan itibaren geliyor? 25 Temmuz 2024'ten itibaren bir kama var. Düşen kama, falling wedge veya düşen takoz da diyebiliriz artık. Nasıl isterseniz, nasıl ifade etmek isterseniz. Bu kamayı kırdığı senaryoda ise hedeflediği fiyatlar var, yani 34 gibi fiyatlar var. Tabii ki her formasyon gerçekleşecek diye bir durum yok. Bu biraz daha orta uzun vade. Burada 34 diyor ya. Şimdi bu 34'ü nereden yaptık? Yakaladık. Analiz tavsiyelerine geliyorsun. Bak en yüksek 33, 35, 36, 33. Yani bu seviyelerin yanlarında temel manada beklenen hedef fiyatlar da var. Teknikle temeli biraz daha birleştirmeye çalışıyorum. Durum bu. Teknik taraf negatiften nötre döndürmeye çalışıyor kendisini. 25'in üstüne atar tutunursa daha güzel günler gösterebilir. Bilanço tarafında toplamalar, düzelmeler var. Onları da göz ardı edemeyiz. Durum bu arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.